Nagasaki'nin en ünlü yemeklerinden birinin Toriko Rice'ı yani Türk pilavı olduğunu biliyor muydunuz? Bizim de her soframızda olan bir tabak. Pilav, makarna ve domuz pirzolasından oluşuyor. Ne? Restorandan restorana da farklı tarzlarda sunumları var. Bazen sade, bazen safranlı pilav yanına Napoliten spagetti ve soslu ya da körili domuz pirzolasıyla sunuluyor. Ne? Demiş olabilirsiniz. Hemen ne alakaymış bakalım. Yemeğin ismiyle ilgili pek çok teori var. Torikororu teorisi. Yemek temel olarak üç renkten oluştuğu için üç renk anlamına gelen Torikororu kelimesinden gelmiş olabilir. Torikororu, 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 toriko, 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 toriko. Yani Türkiye'nin Japoncası. iki. Kültür teorisi. Tabakta Asya'yı temsil eden pilav, Batı'yı temsil eden spagetti ve domuz pirzolası olması ile bir kültür çeşitliliği yaratılmış. Aynı kültür çeşitliliği nerede var denince de akla Türkiye gelmiş olabilirmiş. Olası değil ama ben beğendim. üç. Gerçekten pilav kelimesinden geliyor olması teorisi. Pilav yemeğinin Japoncası pirafı ve bu kelimenin Türk kökenli olabileceği düşünülerek asıl yemek olan pilavın yanına daha sonradan spagetti ve domuz pirzolası eklendiği düşünülüyor. dört. Köprü teorisi. Asya ve Avrupa arasındaki köprü gibi olan Türkiye ile pilavla makarna arasında köprü görevinde olan domuz pirzolasının bu gerçekliğe benzetilmesiyle olabilirmiş. En sevdiğim teori bu. Sizce hangi teori en doğrusu ve bu yemeği hiç denediniz mi? Yorumlara bekliyorum.